Sağ olun. Sağ olun. Aldınız mı? Oy kullanacak mısın bu seçimde?
Üç ayla falan kaçırıyor.
Üç ayla kaçırıyorsun. O zaman bir sonraki seçimde inşallah.
Evet. Bir sonraki bölümde
Bak dersin ki Bursa'da Tophane'de abilerle karşılaştık. Amca deme de abi de bari.
abi de evet.
He, abilerle karşılaştık dersin. Ee, inşallah oy kullanacağım seçimde Refah Partisi'ne vereceğim dersin.
İnşallah.
Bir sonraki seçimde.
İnşallah. Yani e, daha öncelerde Cumhurbaşkanı
Yerel seçimlerde oy kullanacaksın. Evet. Milletvekili adaylarımızla birlikte aynı zamanda il başkanımız, Murat Kolancı Başkanımız, S K M Başkanımız Adnan Vatansever Başkanımızın da e, bulunduğu bir ortamda hep beraber gördüğünüz gibi güzide çok değerli milletvekili adaylarımızla birlikte ve teşkilatımızın kıymetli gençlik teşkilatına mensup kardeşlerimizle birlikte bugün burada Bursa'nın manevi mimarı Emir Sultan Hazretleri'nin dizinin dibinde inşallah seçim çalışmalarına manevi olarak başlamış bulunmaktayız. Zaten e, seçim satım halinde milletvekili adaylarımız olsun, il başkanımız, S K M başkanımız olsun, gençlik teşkilatımız, kadın kolları teşkilatımız olsun on beş gündür bu çalışmaları yapıyorlar. Ama bugün manevi olarak Emir Sultan Hazretleri'nden müsaade almak suretiyle inşallah on dört Mayıs'ta yapılacak iki bin yirmi üç on dört Mayıs tarihinde yapılacak seçimlerde inşallah Allah'ın izniyle e, Peygamberimizin de müsaadesiyle ve Emir Sultan Hazretleri'nin de müsaadesiyle inşallah seçim çalışmamıza başlamış bulunuyoruz. Milletvekili adaylarıyız hep beraber sizlere selamlıyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar. Teşekkürler. Sağ olun. Adaylarımız görüyorsunuz. Teşekkür ederiz. Desteğinizi bekliyoruz.